Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhabalar herkese. Bu videoda yorumlardan seçtiğim belli başlı altcoin'leri B T C paritesinde inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Burada ilk inceleyeceğim coin V T C coin'i. Şimdi bu coin'i hatırlarsanız arkadaşlar otuz kırk sent arasında birçok kez analiz etmiştik ve ciddi manada sert hareketler yapmaya müsait ve bu sert hareketlerin kırılım noktasının da kırk sentler olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ve biz o analizleri yaptıktan sonra bu coin ortalama olarak otuz beş kırk sentlerden neredeyse iki dolarlara kadar yükseldi. Tabi orada otuz beş kırk sentte biz analiz yaparken almayanlar ve tepede bu coin'i atlayanlar şu anda bir miktar ağlıyorlar arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim onlara da daha yükselişlerin bittiğini düşünmüyorum ben. Şimdi bu coin'in B T C paritesinde haftalık bazına baktığımız zaman bu coin zaten arkadaşlar oldukça diplerde. Yani çok dip bir noktada. O yüzden gönül rahatlığıyla daha gidecek yolu var diyebilirim sizlere. Onun dışında günlük bazına geçtiğim zaman günlük bazdaki kırılımlar benim için bildiğiniz gibi oldukça önemli. Şimdi günlük bazda bu coin'e baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? E, ilk olarak şunu söyleyeyim. Bakın burada yaklaşık olarak iki bin yirminin Ağustos ayından beri gelen bir düşüş trendi şu anda arkadaşlar bu coin'de kırılmış durumda. Ve kırılım geldikten sonra bakın şuradaki bu sert hareketlerde zaten bu coin otuz sentlerden neredeyse iki dolarlara kadar yükseldi. Ve şu anda arkadaşlar baktığımız zaman da bakın kırılım geliyor. Kırılım yaptıktan sonra geri çekiliyor. Kırdığı noktayı tekrardan test ediyor ve tam olarak bu geri çekilmede arkadaşlar bulutun üst noktasını destek yaptığını görüyorsunuz. Yani bu coin çok ciddi bir düşen trendi kırmış bulunuyor şu anda. Kırılımını yapmış, geri, geri dönmüş, retestini yapmış arkadaşlar. Şu anda yukarı uçmaya benim gözümde hazır gözükmek, gözükmekte. O yüzden bu geri çekilme e, bence alım fırsatıdır arkadaşlar. Yukarı yönlü hedeflerimizde herhangi bir değişim yok. Yani bu coin'de yükseliş bitmedi e, diyebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ve piyasadaki botlar, algoritmalar arkadaşlar bu kırılımı gördükten sonra burada geri çekilmenin hepsini e, ben satın alacağını düşünüyorum. Benim de elimde V T C var ve ben de tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Onun dışında buradan Quantum'a geçeceğim. Quantum'la alakalı da e, çok fazla yorum geliyor. Şimdi Quantum'un da arkadaşlar e, B T C bazındaki grafiği açtığımız zaman günlük bazda aynı V T C'de olduğu gibi iki bin yirminin Ağustos ayından beri gelen düşüş trendinin şu anda kırıldığını görüyorsunuz. Burada hatırlarsanız airdrop haberleri falan çıktı. Fiyatı ciddi manada yükseldi. Yaklaşık olarak üç dolarlarda bu coin'i aldığımı söylemiştim ve sekiz dolarlarda arkadaşlar bu coin'i sattım. Bunu sizlerle de paylaşmıştım zaten. Ve şu anda bence tekrardan alım yerlerinde. Neden derseniz çok ciddi bir düşen trend aynı V T C'de olduğu gibi Quantum'da da kırılmış durumda. Kendisini bakın günlük bazda bulutun üst noktasına atıyor ve şu anda geri çekilip arkadaşlar burada bulut noktasını tekrardan test ediyor. Yani buralarda artık yönünü yukarı çevirmeye, yukarıya doğru uçmaya bence hazır.
Quantum'un da grafiğinde herhangi bir sıkıntı yok. E, gayet normal bir düzeltme arkadaşlar. Çok ciddi bir düşen trend kırılmış durumda. Şu anda geri çekiliyor, retestini yapıyor. E, bunu gören botlar, algoritmalar bu geri çekilmeyi toplar diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden Quantum'da da şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Yukarıya doğru uçmaya e, bence hazır. Onun dışında buradan geçiyorum O N T coin'ine. O N T coin'in B T C grafiğine baktığımız zaman haftalık bazda arkadaşlar bu coin oldukça dip noktalarda. Bu bir kere O N T coin'i adına oldukça olumlu bir durum. Ee, burada formasyon olarak gidecek olursak alçalan bir kama var diyebilirsiniz. Ee, bakın şurada e, alçalan bir trend, alttan gelen de bir alçalan trend var. E, şu anda burada alçalan kama var denilebilir arkadaşlar. Genelde yukarıya kırması beklenir. E, fakat biz gene kendi sistemimizden gidelim. E, ben kendi sistemime baktığım zaman bu coin arkadaşlar şu anda haftalık bazda dip sinyallerini veriyor. Ve fiyata baktığımız zaman da zaten e, oldukça dip noktalarda haftalık bazda şu anda e, yukarı yönlü sinyallerini R S I bazında vermiş bulunmakta. Onun dışında günlük bazına geçtiğimiz zaman orada durumlar nasıl derseniz e, burada arkadaşlar V T C ve Quantum'da olduğu gibi şu anda e, düşüş trendini kır-, kırmış diyemiyoruz. E, fakat şu anda kırmaya müsait arkadaşlar. Bakın burada ilk denemesini yapıyor. Bulutun üst noktasından sekiyor. Muhtemelen ikinci denemesinde kendisini bulutun üst noktasına atacaktır bu coin. Ve günlük bazda bulutun üstünde fiyatlanmaya başladığı zaman da yukarıya doğru ekstra sert hareketler yapmaya müsait. Yani şu anda O N T'de benim gözümde arkadaşlar tam olarak, tam olarak alım yerlerinde. Benim de elimde O N T var. Ben de tutmaya devam ediyorum. Şimdi buradan geçiyorum Neo'ya arkadaşlar. Neo'yu zaten çok uzun zamandan beri değerlendiriyoruz bildiğiniz gibi. Yüksek hareketler, sert hareketler yapmasını beklediğimiz coinler arasında zaten çok ciddi hareketler de yaptı. Şimdi Neo'nun da B T C bazındaki grafiğine baktığımız zaman günlük de arkadaşlar şu anda bu coin aynı V T C Quantum'da olduğu gibi bakın Eylül'den beri gelen bir düşüş trendini şu anda kırmış bulunuyor. Ve günlük bazda fiyata baktığımız zaman kendisini bulutun üst noktasına atmış ve geri çekilmelerde bulutun üst noktasını destek yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden Neo'da artık ekstra sert hareketler yapmaya müsait, ciddi manada bir düşen trend. Bakın burada Eylül iki bin yirmiden beri gelen bir düşen trendin artık kırıldığını görüyorsunuz. O yüzden Neo adına da ben gayet olumluyum. B T C bazında değerlenmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan geçiyorum E O S'a arkadaşlar. E O S'ta son durumlar nedir? E O S'a baktığımız zaman haftalık bazda bu coin yani en dip noktalarında. Bakın şurada görüyorsunuz arkadaşlar iki bin on yedideki, hatta bu coin iki bin on yedideki en dip noktalarında fiyatlanıyor şu anda B T C bazında. Bu bir kere olumlu bir durum. Onun dışında biraz şöyle grafiğe yaklaştığımız zaman ne görüyoruz derseniz, e, grafiğe yaklaştığımız zaman arkadaşlar burada ikili dip yapma potansiyeli olduğunu görüyorum ben. E, muhtemelen bu haftayı da böyle kapattıktan sonra burada güzel bir ikili diple yönünü yukarıya çevirme ihtimali yüksek bence. E, şu anda buluttan da çok ciddi manada uzaklaşmış durumda. En kötü buradan başlayan hareket bence buluta kadar yükselecektir arkadaşlar. Zaten bulut noktasına baktığımız zaman da şu anki fiyattan yüzde yüz elli falan yukarıda diyebilirim. Onun dışında günlük bazına geçelim. E O S'un günlük bazda durumlar nasıl arkadaşlar? Günlük baza baktığımız zaman şu anda diğer coinlerde olduğu gibi E, günlük bazdaki düşen trendi daha kırmış durumda değil. Ama bakın burada ilk denemesini yapmış bulut noktasına. Muhtemelen ikinci denemesinde kendisini bulutun üstüne atacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve günlük bazda bulut noktasını kırdıktan sonra, bulutun üstünde fiyatlanmaya başladıktan sonra yukarıya doğru sert hareketler yapmaya müsait hale gelecek. Özellikle haftalık bazına baktığımız zaman fiyatın oldukça dip noktalarda olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda günlük bazda da e, bulut noktasına ilk denemesini yapmış, kıramamış. Muhtemelen ikinci denemesinde kendisini bulutun üst noktasına atacaktır diye düşünüyorum. Şimdi buradan geçiyorum Dash'e arkadaşlar. Dash ile alakalı da hatırlarsanız yüz yüz yirmi dolar bandında birçok analiz yapmıştık. Bu coin sert hareketler yapmaya müsait. Haftalık bazda bulutun üstünü kırıyor. Şu anda bulutun üst noktasını tekrardan test ediyor. Yukarı doğru sert hareketler gelecek diye konuşuyorduk arkadaşlar. O zamanlar almayan arkadaşlar, tepede bu coin'i alan arkadaşlar şu anda bir miktar sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi o zamanlarda almayıp tepede aldıysan arkadaşlar mecburen bir miktar bekleyeceksin. Çünkü sen kısa vade adına biraz yanlış zamanda almışsın arkadaşlar. Fakat bu coin'e de baktığımız zaman B T C paritesinde bakıyorum. Haftalık bazda oldukça dip noktalarda. R S I de ufaktan yukarı doğru tırmanmaya başlamış. Haftalık bazda grafiği güzel. Onun dışında günlük bazına baktığımız zaman da e, bu coin arkadaşlar bakın Quantum ve V T C gibi e, ciddi bir düşen trendi kırdığını görüyorsunuz. Bakın burada e, neredeyse Ocak iki bin yirmiden beri gelen bir düşüş trendini şu anda Dash yukarı doğru kırmış arkadaşlar. Kendisini günlük bazda bulutun üst noktasına atmış ve geri çekilmede e, bulut noktasını şu anda destek yapıyor. O yüzden bu coin de arkadaşlar yukarı doğru fırlamaya bence müsait şu anda grafiği. Ve ben B T C bazında Dash'in de e, diğer coinlerde olduğu gibi değerlenmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani Dash adına da şu anda bir sıkıntı yok. E, burada geri çekilmeler benim gözümde alım fırsatıdır. Zaten gördüğünüz gibi bulut noktasını destek yapıyor şu anda. Bulutun üst noktasında e, kalmak istediğini görmekteyiz. Şimdi buradan geçiyorum B A T coin'ine arkadaşlar. B A T'ın B T C bazındaki grafiğine baktığımız zaman aynı Dash olsun, Quantum olsun, V T C olsun arkadaşlar. Onlarda olduğu gibi günlük bazda kendisini bulutun üst noktasına atmış ve geri çekimlerde şu anda bulutun üst noktasını destek yaptığını görmektesiniz. O yüzden bu coin de arkadaşlar bakın Eylül iki bin yirmiden beri gelen bir düşüş trendini şu anda yukarıya doğru kırmış bulunmakta. O yüzden bu coin de önümüzdeki günlerde B T C bazında bence değerlenmeye devam edecektir. Şu anda bulunduğu yerler e, gayet güzel yerler. Ciddi bir düşen trendin kırılmakta olduğunu görmektesiniz. Şimdi genel olarak altcoin'lere baktığımız zaman arkadaşlar hepsi B T C bazında çok ciddi düşen trendleri kırmış bulunuyorlar. O yüzden şu anda B T C ister tepeyi vurmuş olsun ister vurmamış olsun arkadaşlar altcoin'lerde her türlü e, ikinci dalganın ben gelmesini bekliyorum. Bunlardan dolayı çünkü çok ciddi bir trendler e, altcoin'ler adına kırılmış bulunmakta.
E, tüm bu saydığım sebeplerden dolayı ben altcoin'ler adına oldukça olumluyum arkadaşlar. E, buradaki bu geri çekilmeler benim gözümde alım fırsatıdır. Dediğim gibi burada B T C şu anda elli yedi elli sekiz bin dolarlar B T C adına tepe olmuş olsa bile e, buradan gelecek olan ortalama olarak belki iki hafta belki üç haftalık tepki hareketlerinde e, altcoin'ler çok ciddi hareketler yapacaklardır. Her türlü altcoin'lerde ben ikinci dalganın gelmesini bekliyorum. Zaten B T C tepeye vurmamışsa buradan tam gaz seksen bin dolarlar yüz bin dolara doğru devam edecekse e, biz altcoin'lerdeki hedeflerimizi büyütürüz. E, her türlü arkadaşlar şu anda altcoin'leri ben olumlu bulmaktayım. E, şu anda gördüklerim bu şekilde. E, videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.